Şeftali sütlü çay.
Wer versteht?
Günaydın. 4 günlük yolculuğa çıkıyoruz. Bir araba kiraladık. Bonn'a gidiyoruz.
Von ihrer Heimat abgelegenen Küstenabschnitt namens
Almanca podcast dinliyoruz.
Dui, dui, dui.
Vamos, vamos.
Turn right onto Durlacher Allee.
Creme brûlée.
Turn right onto Durlacher Allee.
Durlacher Allee.
Nachdem sie viele Menschen zu den kühnsten Experimenten.
Bonn üzerine sadece iki bilgim var. Beethoven'ın memleketi, yani doğduğu yer. İkincisi kiraz çiçekler var. İlginç bir şey görüyoruz. Yolda İsviçre'den çok araba var.
In 600 meters, continue onto Theodor Heuss Allee.
Theodor Heuss Allee.
Bitte.
Frankfurt'ta bir duraklama yapıyoruz. Kankamla buluşacağız. Birlikte öğle yemeği yiyeceğiz. Oh oui.
Ui.
Das ist Changfen.
Ah, das Garnele, oder?
Da ist dann Garnele drin, aber sonst ist mit Schweinefleisch. Bunlar dim sum. Çin usulü tapas diyebiliriz. Özellikle Hong Kong ve Guangdong bölgesinde öne çıkan bir brunch kültürüdür.
Straße.
Straße. Yemekten sonra yola devam ediyoruz. Kankam önümüzde tuhaf bir şey yapıyor.
Endstation, doch nicht für uns. Rauch drauf mit Bros bei Parkdeck, Neukölln, S-Bahnhof.
Hallo. そんなにも簡単に変わるとは思わないけど、静かに闇を溶かして歩いて歩いてみようのゆっくりでも近づけるかな。 Otelimize geldik. Burası Bonn güneyinde birçok devlet dairesi ve uluslararası kuruluşun bulunduğu bir yer. Otelin etrafı gayet sakin, çok yeşillik var. Ulaşım da kolay. Biz bir Nickerchen yaptık. Şimdi otelden çıkıyoruz. Bir yürüyüş yapıp yemek yemeye gidiyoruz. Sieht gut aus.
Ja, so Regierungsviertel.
Bir Kore restoranına gittik. Yemekleri lezzetliydi. Sadece bildiğimden biraz farklıydı. Gar nichts los.
Ja, wer da?
Ein Opernhaus.
Yeah.
Ja. Günaydın. Wir gehen in die Stadt jetzt. Mal schauen, was da gibt. Kiraz çiçekleri görmek istedik ama sehr wahrscheinlich, dass hiçbiri kalmadı artık. Bugün hava güzel. Güneş var. Was ist los?
War.
情好像流沙。
Metro bekliyoruz. Metro istasyonu o kadar sessiz ki. Bonn'daki kiraz çiçekleri özellikle bu iki sokakta bulunuyor. En güzel açtıkları dönem Mart sonundan Nisan başına kadar. Şu anda hala biraz kalmış. Yere düşen çiçek yapraklarını her gördüğümde şu dize aklıma gelir. 落红不是无情物，化作春泥更护花. Gördüğümüz ilk Luigi, Bebe Beethoven.
Bal şeker.
Şehirde dolaşmaya başladık. Bonn'da görmek istediğim tek şey artık Beethoven House kaldı. Beethoven evine geldik ama bugün içine girmiyoruz. Yarın bir konser var ve yarın içine gireceğiz. Karşıdaki dükkanda bileti alabilirsiniz. Beethoven anıtına yakın bir Mısır Müzesi var. Mısır Müzesi diyorlar ama orada 3 tane müze var. I can't believe how beautiful this.
Hm? Na komm, das war wieder so ein Film.
Bonn sadece Beethoven'ın doğduğu yer değil, aynı zamanda Haribo'nun da memleketi. Alman şehirlerine genelde eleştirel bakarım ama itiraf ediyorum, Bonn çok güzel bir şehir.
Ja. Das könnte Judy sein.
Bonn hikayemiz devam edecek. Bir sonraki bölümde daha fazla içerikli. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bye bye.